Evet, Sezercik Bozhane maçı başladı. İyi mücadele Kutay, Polat, Adnan'dan bir uzun top. Kutay aldı. Kutay. Kutay. Sezercik'ten iyi mücadele var orada. Korner kullanıldı. Arkada Polat. İyi bir hareket geldi. Bir şut kaleye. Kaleci iyi müdahale. İki güzel hareket izledik. Korner Bozhane'den. Arkaya top taca çıkıyor. Musa'dan pas. Karşılıyorlar. Top Sezercik'te, aradan oynadı ama Adnan girdi. Karşı atak şansı. Adnan'dan harika pas. dokuz numara karşı karşıya, kaleciden müdahale. Out. Sezercik hazırlık pasıyla çıkacak. Bir uzun top. Savunmada harika bir kafa topu. Barış'ın pası. Can Polat. Barış geldi yanına, atmadı. Kaptırdı. Gök, Gökmen. Sezercik biraz baskı kurdu ama dört numara Kutay pası. on numara aldı. Oynadı. Kendi arkadaşından taca.
Ayak, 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 ayak.
Kutay aldı.
Var yanında, var yanında.
Adnan'a. Adnan. Paralel bir top. Barış. Sezercik savunmada hata yapmadı. Savunmada harika bir müdahale. Top çıkmadı. Enteresan. Kutay, Mert. Sezercik bir şans topu. Korner. Özür diliyorum. Out. Döndü. Barış'a gelmedi.
Adnan oynadı. Can Polat. Can Polat uzaktan denedi. Out. Orada kıyasıya mücadele. Gökmen hata yapmadı. Topraktan iyi pas. Kutay kazandı. Kutay topu taşıyor. Sağın oynadı. Bir daha aldı. Harika geldiler. İyi paslaştılar. O da kaldırdı ama top çıkmadı. Bir uzun top. Savunmada on yedi numara hata yapmıyor. Barış. Barış. Top Sezercik'te. Bir mücadele. Top Sezercik'te. Kutay karşılıyor. Geriye döndü. Selim. Oynamadı. Hata olur mu? Olmuyor. Top yine Sezercik'te kaldı. Adnan. Adnan'dan hata. Sezercik için duran top.
Zıplama. Baray zıplama Baray.
Kaleyi cepheden gören bir yer.
Zıplama Baray.
Bir şut. Barış'tan top dışarıda. Korner. Sezercik'ten korner atışı kullanıldı. Arkada içeriye çevrilen top. Birebir kaldı. Fatih'ten harika hareket. Adnan. Sağ verdi. Sezercik mücadele devam ediyor. Adnan. Adnan. Top Barış'ta. İyi bir duvar oldu arkadaşına Fatih. Top Sezercik'te. Barış'ın baskısı devam ediyor. Çıkamadı Sezercik. Şu an top çıktı. Samet. Samet. Pası. Fatih uzak kaldı ama yakaladı. Kutay. Kutay kaleci.
Bravo.
Baskı devam ediyor. Evet. Sezercik, Sezercik için duran top şansı şu anda.
Düdük bekleniyor. İyi bir şut. Kaleciden harika bir müdahale. Top Can Polat'ta. Geriye döndü. Uzaklaştırdılar topu. İyi bir şut. Kaleciden harika bir müdahale geliyor Efekan. Efekan iki tane net pozisyon çıkarttı bugün. Daha maçın başı. Top kaybı, tekrar kazandı. İyi mücadele. Bir şut ve gol geliyor. Fatih Barış atıyor, özür diliyorum. bir sıfır. Sezercik golü yedikten sonra oyuna ağırlığını koymak istiyor. Bir uzun top. İyi kontrol. Birebir kaldı. Arkadaşını oynadı. Baskı hemen geldi. Bir uzun top. Kaleci boşa çıktı. Ama top yayda kaldı. Can Polat'ın pası. Samet. Can Polat geldi. Adnan iyi mücadele. Samet çıkarttılar topu. Can Polat aldı. Can Polat bir rakibini daha eksiltti. Ama savunma yerinde müdahale. Bir uzun top. İyi geldiler. Bu savunmada harika müdahale Samet'ten. Sezercik taç atışı. Kaleci boşa çıktı. Bir pozisyon. Top kalecide. Hızlı başlattı. Kutay'ın pası. Can Polat. Birebir. Can Polat kaleyi denedi ama rakibine çarptı top. Harika pas. Terse kaleci aldı topu. Kubilay. Kubilay'dan Can Polat'a. İyi kontrol. Adnan. Uzun top. Samet Kutay'a. Kutay. Arkadaşı Can Polat.
Ulan bakıyorum göz göze geliyoruz.
Can Polat.
Daha şut yapacağız lan birazdan.
Kutay. Oynadı.
Sen de abi.
Adnan. Adnan'dan iyi pas Barış. Barış eksiltti. Ama Sezercik'te savunmada hata yok. Barış baskı var. Adnan'dan uzun top. Taç atışı Sezercik'in. Baskı var. Gökmen topu taşıyor. Bir uzun top oynadı. İyi bir stop geldi arkadaşına.
İyi mücadele. Davut Can Polat'la başladılar yine. İyi kontrol Kutay. Baskısını hissettiriyor. Bozhane. Taç atışı Bozhane'nin. Fatih'in pası Kutay. Bozhane iki sıfır yaptı. İyi geldiler. İyi pas oyunu. iki sıfır. Görkem. Barış pası bir daha aldı. Önüne oynadı. Ama taç atışı. Bir pas. Arka korner. Hızlı başladılar korneri. Bir pas. Bir ortada kendi arkadaşına çarpan top. Taç atışı Sezercik'in. Uzun top Sezercik'ten. Görkem indirdi. Kutay karşılayamadı. Bir hareket. Top Kutay'da kaldı. İtiraz var ama Bozhane çıkıyor. Çok iyi pas. Can Polat, Fatih uzak kaldılar. Fatih, Kutay çekti. Kutay kaleye vurdu ama zorlanmıyor kaleci Efekan. Bahattin çıkartamadılar. Yine Bahattin. Hata şu an ve direkten döndü top ve gol oluyor. Barış yine atıyor. Sezerci'nin hatası. Bozhane üç sıfır yaptı. Bozhane yine bir atak başlangıcında şu anda. Olgunlaştırmaya çalışıyorlar. Şimdi Sezercik kontra atak. Geçiş oyunu üçe üçler. Görkem. Görkem Kutay iyi mücadele var. Görkem kaybetmedi. Taç oldu. Can Polat. Savunma. Şevki. Tersi oynadı iyi top. Görkem. Görkem. Hakem faul verdi. Duran top şansı. Görkem topun başında. Bir şut. Mükemmel vurdu, direkten döndü. Can Polat uzaklaştırıyor. Top Şevki'de. Görkem'e. İyi bir kimya yakaladılar. Faul. Aynı yerden bir duran top şansı daha. Yine Görkem başına topun. Görkem bu sefer Şevki oynadı. Şevki iyi şut ama savunma etten bir duvar ördü oraya. Sezercik yükleniyor.
Korner. İlk yarıyı bitiriyor hatta hakem. Evet, ikinci yarı başladı. İlk yarı Bozhane'nin üç sıfırlık üstünlüğüyle geçildi. Kutay topu taşıyor. Fatih. Taç Bozhane. İyi mücadele. Can Polat aldı. Kutay. Kutay harika pas. İyi bir gol. Bu sefer atan Fatih. dört sıfır oldu Bozhane. İyi geldiler ve dört sıfırı buldular. Sezercik biraz oyundan düştü. Aslında ilk yarının sonlarında biraz umut veriyordu. İkinci yarının başında hemen golü bulunca toparlanmaya başladılar yine. Sezercik atak şansı. Bir pas. Faul dedi hakemimiz. Topun başı da Şevki. Hakemimiz adımladı. İyi bir şans Sezercik için golü bulmak adına. Bir şut barajdan top çıkartmadılar. Barış topu aldı. Kutay Can Polat'a döndü. Can Polat birebir oynadı. Ters ayak, iyi top. Fatih, pardon Samet. Şimdi Fatih. Fatih plasesi Can Polat'ın kontrolünde korner. Sezercik Şevki. Şık hareket. İyi top. Müthiş hareket. Faul. Duran top şansı. Görkem yine topun başında. Bir plase. Savunmada Kutay bir kaleci vari çıkartıyor topu. Korner atacak Sezercik. Bir organizasyon geliyor. Kısa başladılar. Şevki, Görkem kaleci çıkartıyor. Kaleci Kubilay'dan harika refleks. Sezercik kullandı. Yiğit. Gol çaldı hakem el. Top Fatih'ten. Serbest vuruş Sezercik'in. Sezercik hızlı başladı. Şevki Barış'ı geçemedi. Selim karşıladılar. Kaleci Kubilay'a kadar geldi top. Kutay'ın pası. Fatih.
Şevki iyi kontrol. İyi döndü. Top kendisinde oynadı. Görkem kaçtı. Görkem'in ayağında top şimdi. Görkem. Görkem. Şevki'ye. Terste bir arkadaşı var. Ona oynadı. Bozhane yerleşti. Selim baskı yaptı. Can Polat kapattı. Kaleciye kadar döndürdüler. Savunmada karşıladılar. Kutay ortada alabilir. İyi çıktı oradan Bozhane. Kutay. Top taca çıktı. Şevki Kutay'la mücadelesi. Samet. Toprak. Görkem. Topraktan şık hareket. İçeriye kaleci Kubilay sektirdi. Taç atışı hemen kullanıldı. Bir şut uzaktan farklı şekilde out. Bozhane atak yapıyor. Bir şut. O da farklı şekilde out'a. Fatih müsait pozisyonda şansını denedi. Uzun top. Görkem indirdi. Barış orada mücadeleye devam ediyorlar. Top Sezercik'te. Can Polat kazandı. Can Polat ama savunmada Bahattin iyi duruyor. Güven veriyor. Top bir o takımda bir bu takımda. Can Polat'ın şutu kaleci çıkartıyor. Efekan. Ama hata geldi. Şevki, Toprak, Bahattin. İyi top. Şevki yine aldı. Can Polat karşısında. Şevki. Şevki mücadele. Bir taç atışı Şevki'ye doğru Can Polat karşıladı. Bir uzun top. Arkada Toprak var. Sektirdi. Toprak. Toprak. Taç atışı. Taç atışı. Yanlış kullanıldı. Fatih bastı topa.
Öldürme topu, gel artık.
Taç Sezerci. Taç atışı kullanıldı.
Şevki'den şık hareketler. Şevki. Şevki. Hala kendisinde. Şimdi Samet'te. Bozhane geliyor. Eray yeni girdi oyuna. Kötü pas. Batu oynadı Görkem. Görkem bir pas. Toprak ayağa kaydı. Fatih atıp gitmeyi düşündü. Batu karşıladı. Barış şut ve gol. Barış'tan bir gol daha. Çok şık bir gol tam köşeye. Oyuna başlayan taraf Sezercik. Bozhane oyun disiplinini hiç bozmadı bugün. İyi pas, Akın var. Mert kontrol ediyor. Barış oynuyor. Can Polat. Uzun bir top. Şimdi yine Sezercik atak şansı. Şevki. Şevki arkasından arkadaşı geldi. Orada kümelendi oyuncular şu anda. İyi çıkarttı Görkem. Görkem. Görkem kaleci Kutay o topu uzaklaştırıyor. Top Kubile'ye kadar geldi. Özür diliyorum, Efekan'a kadar. Kaleye doğru az farkla yanda. Can Polat aldı. Akın. Akın Barış'a. Can Polat'a. Can Polat döndü kalecisine. Çağlar. Kutay iyi düşünce. Ama olmadı. Barış'ın pası Akın. Akın Can Polat'a. Can Polat mücadeleye gidiyor. Can Polat. Alt. Şevki. Görkem. Şevki. Barış aldı şimdi. İyi pas. Oo. Duran top şansı Bozhane'de. Samet topun başında galiba vuracak. Kutay ayrıldı. Samet'ten bir plase, top direğe çarpıyor. Samet topu taşıyor.
Eray. Can Polat bir plase, savunmaya çarpan top. Barış, kaleci Efekan. Şimdi ondan bir uzun top. Şevki düşürmediler. Akın. Barış. Akın küçük bir üçgen denemesi olmadı. Taç atışı. Can Polat kullandı Barış'a. Barış güzel duvar oldu. Barış'ın pası. Eray kaptırdı. Bahattin. Bahattin. Bahattin taşıyor. Kutay geldi. Kutay topu kazandırdı arkadaşına Mert. İyi pas Barış yakalayıptı. Kazandırdı Can Polat'a. Ama savunmada Batu. Top out'a çıkıyor. Samet Barış'a, Can Polat kaleye doğru, Batu'ya çarptı top. Korner. Can Polat korner kullanıyor. Yakın Kutay'a, Kutay istop. Arka direğe doğru harika bir gol Kutay'dan. Sezercik oyuna başladı. Görk, Şevki özür diliyorum. Şevki bastı topa. Barış bugün mücadelesiyle Kutay'la orada domine ettiler orta sahayı. Şimdi Görkem. Görkem birebir, ikiye bir hatta kademeli savunma. Hala top Görkem'de. Taç. Kullanıldı. Barış. Batu Mert kovalıyor. Top taca doğru çıktı. Şevki kazandı. Şevki mücadele devam ediyor. Faul verdi. Bahattin Baran oynadı Görkem'e. Görkem Bozhane yerleşti. Görkem'den bir uzun top. Samet iyi karşıladı. Rakibe giden top. Bir hata geldi. Bir tane daha. İyi pas ama olmuyor. Taç kullanıldı. Sezercik.
Orada bir top kapma mücadelesi. Geriye döndü. Kaleci ıskaladı. Eray. Can Polat'a da rahatlattı. Can Polat'tan paralel bir top. Mert. Mert. Top üstten out'a gidiyor. Görkem'den şık hareketler. Görkem bir yenisini daha ekliyor. Görkem kaleye ama etkisiz bir şut. Barış. Kutay. Kutay. İyi top. Savunmada yine Sezercik karşıladı. Şevki. Toprak var. Görkem var. Görkem oynadı. Bir daha Şevki. Şevki. Şık bir golde Sezercik'ten geliyor. Bir orta kafa. Az farklı dışarıda. Mert'ten bir kafa vuruşu. Bir uzun top. Savunmada karşılıyor Samet yine. Can Polat. Geriye döndü kalecisine. Can Polat oynadı. Can Polat hakem faulü verdi. Bir uzun top. Bahattin Baran. Top, Toprak var. Görkem. Görkem'den iyi pas Şevki. Yine aynı pozisyonu yakaladı Şevki. Şevki. Bir pas daha Görkem'e. Daha müsait. Görkem. Top içeriden döndü. İçeriki direkten gol. Bir şık gol daha geliyor. Barış. Akın. Can Polat. Can. Bahattin Baran. Akın'ın mücadelesi. Baskısı. Baran. Top Baran'da. Mert'e kaptırdı. Mert'in pası. Bir karambol. En son Barış'tan çıkıyor top. Maç sonuçlandı. Evet, Bozhane yedi, Sezercik iki. Maç sonunda oyununa kritik etki eden dört numaralı Kutay ve on yedi numaralı Samet'le beraberiz. Siz dinliyoruz.
Güzel bir maç oldu. Öncelikle iki takımı tebrik ediyorum.
Yani centilmenlik adı altında geçti. Yani tüm maçları böyle olmasını diliyoruz. Umarız yolumuza böyle devam ederiz. Herkese teşekkür ediyoruz.
Sağ ol. Kutay, bir kelam da sizden alalım.
Ee, rakibimizi tebrik ediyorum sahada verdiği mücadeleden dolayı. Daha çok koşanın kazanacağı bir maçtı. Biz koştuk, biz kazandık. Rakibimizi tebrik ediyorum. Son ana kadar hiç mücadeleye bırakmadı. Sonuna kadar mücadele etti. Yolumuza kayıpsız devam ediyoruz. İnşallah bu şekilde de kayıpsız devam edip şampiyon olmayı hedefliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İnşallah.